Geldi savunmadan. Boşta kalan top Fatih de kalesi terk etti. İnanılmaz. Ömer müdahale geldi savunmadan. Boşta kalan top Fatih de kalesi terk etti. İnanılmaz. Anıl. Anıl yerden gönderdi Anıl. Kaleci Ufuk. İkinci pozisyon çekti topu. Anıl pasını gönderdi. Çelik top dışarıya gidiyor. Arkadaşlarını bekledi Anıl. Ali Rıza Engin'le oynadı. Engin sol ayak vuruşunu yaptı. Savunmadan sekti. İkinci pozisyon. Gol şansı. Şut savunma. İkinci pozisyon. Engin vuruşunu yaptı. Top dışarıya gitti. İyi geldi. Uğur pasını aktardı. Şimdi o bölgede ikili sıkıştırma. Ömer. Ömer'den pas. Tekrar Ömer müdahale. Boşta kalan top itiraz. Eralp araya giren isim oldu. Hakem Engin Ali Rıza ile oynadı. Hızlı geliyor Desmer Güvenlik takımı. Eralp yatarak müdahale. Ömer önü kapandı. Ömer'den pas Uğur. Müdahale geldi Cihat'tan. Ali Rıza. Ali Rıza son çizgi. Cihat hatasını telafi ediyor. Anıl pasını aktardı. Saadet'ten koşu. Kaleci Ufuk oldu. Çelik uzun bir top gönderdi. Elle oynama itirazları. Hakem elle oynamayı tespit ediyor. Reyhan Yesa'dan sıyrıldı. Oğuzhan'ın müdahalesi. Eralp. Eralp yerde. Anıl. Anıl'dan pas. Şimdi o bölgede Eralp yerden gönderdi kaleci. Saadettin. Saadettin'in pası. O bölgede Çelik. Çelik şutunu gönderdi kaleci. Eralp. Saadettin oynadı. Saadettin tek top. Anıl. Anıl'dan pas Saadettin'e doğru. Saadettin'in vuruşu top dışarı. Osman uzun bir top gönderdi Anıl'a doğru. Anıl. Anıl. Anıl vuruşunu yaptı. Kaleci Ufuk. Mustafa. Pasını aktardı. Samet vuruşunu yaptı. Top dışarı. Çelik ortasını açtı. Oğuzhan kafayı vurdu. Direkt Saadettin top ağlarda. Çelik ortasını açtı. Oğuzhan kafayı vurdu. Direkt Saadettin top ağlarda. Saadettin. Saadettin. Saadettin dokundu. Top ağlarda gol. Saadettin. Saadettin. Saadettin dokundu. Top ağlarda gol. Pasını gönderdi Saadettin'e doğru. Saadettin geçti rakibine savaş vuruşunu yaptı. Top ağlarda. Pasını gönderdi Saadettin'e doğru. Saadettin geçti rakibine savaş vuruşunu yaptı. Top ağlarda. Uğur Eralp mücadelesi. Eralp araya girdi. Eralp yerde. Hakem.